Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar sizlerle beraber Emre ile beraber Minecraft'ta arkadaşlar Skywars oynuyoruz. Yanımda bugün Emre var. Merhaba Emre.
Merhaba kanka, nasılsın?
İyiyim kanka, sen?
İyi kanka, bir karşımızda e, Skywars çekelim dedik.
Klasik video girişi.
Arkadaşlar bu videoya e, bu arada arkadaşlar ara sıra mouse takılıyor. Bu yani son oyuncu oynuyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Sizde ol- oluyor mu bu? Eğer sizde de olmuyorsa ben mouse'u değiştireceğim çünkü.
Aynen kanka, bende de oluyor da yani bende oyunda takılma oluyor.
Ha göğüs. Eyvallah.
Yani şeyle bir alakası yok. Kanka bu arada yerde adamlar var, oltası var.
Kanka ayakkabı al kanka, ayakkabılık anasını.
Bak.
Oğlum öleceğim zannettim. Lan kılıcı attım yanlışlıkla.
Ölme ha. Dur ben bizim arkayı kapatayım.
Samet, Samet ben bunları dalıyorum. Kanka daldım daldım öldüm.
Oğlum niye daldın?
Abi iki canı kaldı adamın.
Aga.
<laughs> Kanka be.
Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani Emre Baba Pro öldü. Korumuş boğazın.
Kusura bakmayın arkadaşlar böyle G G.
<laughs> Görev G G. Ve
Arkadaşlar bu arada bu, bu video herhalde çok uzun olmayacak, bilmiyorum yani.
kanka yok ya uzun olmaz.
Çünkü Samet'in sesini tam böyle duyamıyorum. Samet'in sesinde bir sıkıntı var. Bana gelince videoda sıkıntı yok da. Bana gelince e, sesinde bir sıkıntı var. Kusura bakmayın ondan dolayı. Çok anlayamıyorum bazen sesini.
Aynen. Bu arada arkadaşlar sesimiz de geç gelirse yani kusura bakmayın.
Yani bir şey söylediği zaman bazen cevap veremiyorum.
O da internet. Aynen, o da internetle kaynaklı.
Arkadaşlar e, şey, bir şey söylediği zaman bazen cevap veremiyorum. Kusura bakmayın ondan dolayı. Yani anlamadığım için diyemiyorum.
Aynen yani o bizim şeyimiz arkadaşlar.
Söyleyemiyorum.
Benim şu kulaklıkla alakalı.
Ama yok ya, anlaşılıyor.
Anlaşılıyorsa tamam aga.
Anlaşılıyor zaten. Kanka bu arada ne yapmayı düşünüyorsun?
Kanka bilmiyorum. <laughs> Evet arkadaşlar bu arada kanka kaç like atsın?
<laughs> Abi mouse yine takılıyor ya.
Sen söyle kanka.
Arkadaşlar bu video bu arada sekiz like atın.
Ya at boşa ya. sekiz like.
Bu video sekiz like gelirse Samet çok mutlu olur ve Skywars'ın devamı gelir.
sekiz gelirse Skywars'ın yeni bölümü bir hafta içinde gelir arkadaşlar. Ona göre yani. Bu videoyu sekiz like atıp kanalımıza ve Emre'nin kanalına, bir de benim kanala abone olup like atmayı sakın.
Aynen. Aynen ama ortak kanala da abone olun arkadaşlar. Ortak kanal da önemli.
Aynen.
Bayağıdır video gelmiyor, ona da şimdi çekeceğiz ama merak etmeyin yani.
Aynen arkadaşlar, ortak kanalda pek video gelemiyor. Ya arkadaşlar sizin için çalışıyoruz ya.
Bu arada oha. Aynen sizin için çalışıyoruz yoksa yani sizin gibi krallar olmasa çalışmayız yani.
Yoksa niye ben Yoksa ben durduk gibi durduk yere niye oturup video çekeyim? Boş yere.
Harbi. Kendi kendine.
Hayallerim var ki çekiyorum.
Oha bu arada full diamond set sanırım.
Uuu, arkadaşlar bu arada uuu dedim. Evet öldüm.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bayağı bir şey yanık oldu. Neyse arkadaşlar oyun başlayınca geliyoruz.
Oğlum çok güzel düştüm ya.
Aynen oyun başlayınca geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar tekrardan geldik, gördüğünüz gibi pilotları falan aldık arkadaşlar. Sizi pek bekletmeden, yani sizi pek bekle bekletmemek için arkadaşlar. Kanka kanka gel gel soldakileri de alalım direkt gel.
Aynen arkadaşlar.
Soldakileri direkt alalım gel. Bak bak soldakilere bak. İkisi de A F K diyeceğim. Yo öbürünü sesi.
Tamam kanka. Bu arada şimdi sesini Samet'in sesini tam anlayamıyorum. Şu an ne diyorum bilmiyorum kanka.
Aynen arkadaşlar eskiden dediğim de.
Kanka adam bize daldı ve öldük.
Anladın?
Arkadaşlar evet öldük arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Kusura bakmayın. Neyse arkadaşlar son bir elimizi daha atalım. O da uzun olursa zaten videoyu bitiririm. O ele de girince arkadaşlar geliyoruz. Oğlum. Evet arkadaşlar tekrardan geldim gördüğünüz gibi. Pilotları falan aldık arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada Samet'in sesi hala kötü geliyor. Ondan dolayı kusura bakmayın. Ama anlaşılıyor yani. Bazen anlayamıyorum. Ondan dolayı kusura bakmayın yani.
Aynen yani böyle cevap veremezse falan yani kusura bakmayın. Kanka arkamda adam var, arkamda adam var.
Kanka direkt geç işte ya.
Gel gel gel. Adam var oğlum.
Allah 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 Allah. Attım aşağı. Ya ben de düştüm ya. Neyse kanka en azından birini aşağı attım.
Kanka öbürünü de düşürdüm. Bana bak.
Uy helal. Kanka ölme. Oha nerede durmuş?
Şansım büyük.
Kanka bir tanesini sen düşürdün.
Evet arkadaşlar.
Arkadaş, arkadaşlar bu arada. Aha dur kanka adam bekliyor seni orada. Arkadaşlar Samet çok şey. <laughs> Samet'in tipine bakın. <laughs> Aha adam gördü seni.
Kanka buna bre alırım. Ah!
Hadi hadi. Dur kanka. <laughs> Taş koyuyor ya. Kanka çıkıyor adam. Çıkıyor çıkıyor.
O adam gelemez ki bana.
İki tane bak. İki kişi seni bekliyor şu anda kanka. <laughs> Allah geldi.
Mecburi bekleyecek. Mecburi. Evet arkadaşlar öldüm.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Neyse arkadaşlar kusura bakmayın arkadaşlar. El pek uzun olamadı. Neyse arkadaşlar bu bölümün sonuna gelelim arkadaşlar. Emre son bir şey demek istiyor musun kanka?
Kanka sekiz like atarlarsa Skywars'ın e, bu kaçıncı bölümü? Ha, üçüncü bölümü gelir.
Üçüncü mü? Kanka benim birinci.
Ha kanka ya işte bölümlerini karıştırmayın arkadaşlar. Siz anladınız.
Neyse yeni bölümü gelir arkadaşlar. sekiz dakika Skywars'ın.
Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Samet'in e, iki abone kaldı yetmiş beş aboneye.
Aynen arkadaşlar yüz abone özel video geliyor demiştim eski şeylerde ama o videoları <laughs> atmadım ama gelemeyecek arkadaşlar yüz abone özel video. Ha, o video gelemeyecek ama ben size yeni bir video atacağım arkadaşlar. yirmi beş dakikalık P U B G videosu çekmiştim. O videoyu atayım dedim ama arkadaşlar video G G oldu yani. Videoyu yanlışlıkla silmişim. Kusura bakmayın ondan dolayı. Neyse arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. sekiz like atıp Emre'nin kanalına, benim kanalıma ve ortak kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Aynen.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.